Benzinimiz az. Unutturmayın, benzin alacağız. Bugün çok güzel bir konu konuşacağız. Önce siparişimizi alalım. Önce intro, sonra video. Bir intronun zamanı gelmedi mi ya? Ve bir logonun geldi bence. Buyurun buyurun lütfen. Lütfen buyurun. Dostlar, bugünkü konuşacak konumuz motosiklet ehliyetimizi alma sürecini konuşacağız bugün. Nasıl bir işleyiş var? Yaş mevzuları, kilowatt konular, onları çok bilmiyorum vallahi ama konuşacağız işte ya. Konuşalım, öğreniriz ya. Yanlışımız varsa düzeltiriz. Motosiklet kullanabilmek için alabileceğimiz 3 tane ehliyet var. Daha doğrusu 4 tane ehliyet. Şöyle açıklayayım. İlk ehliyetimiz, en düşükten başlayalım. B sınıfı ehliyet. Araba ehliyeti. Fakat bu ehliyete sahip olan insanlar 50 cc motosikletleri kullanabiliyorlar. Okey. Bunu cebe attık. B sınıfı araba 50 cc. Anladık. Okey. Tamam. Şu yola bakalım da. İkinci ehliyetimiz A1 ehliyeti. 16 yaşında olan insanlar, sen girdin 16 yaşındasın, okey. Gidiyorsun ehliyet kursuna, diyorsun ki bana A1 ehliyeti ver. Onlar da sana veriyorlar. Bu kadar.
Wow!
A2 sınıfı ne oğlum, bir düzgün dur la. A2 sınıfı ehliyet içinde, bu arada bir hatırlatma yapayım, böyle yeşillikli otlu bölgelerden geçerken mutlaka vizörünüzü kapatın, unutmayın, yoksa o böcekler ağzınıza burnunuza giriyor, Allah korusun kazaya bile yol açabilir deyip yolumuza devam edelim, konumuza devam edelim. A2 ehliyeti arkadaşlar 18 yaşı ve üstünde olanlar için tasarlanmış bir lisanstır. Daha nasıl uzatabilirim bunu? Önce eğitiminizi alıyorsunuz ehliyet kursunuzda. Ondan sonra ilk eğitiminiz şey tabi, yazılı eğitim veriyorlar size. Yani motor nedir işte, ilk sağlık, ilk yardım, öyle. Okey. Yazılı sınava hazırlıyorlar önce. Ona çalıştın. Çok fazla çalışmanıza gerek yok. Size tavsiyem sadece önceden çıkmış soruları birkaç kere çözün.
İnternette online sınavlar var zaten. Boşuna gidip bence ders dinlemekle falan zaman harcamayın. Bence bir öneridir. Akabinde ne yapacaksınız? Bize hala kırmızı yanıyor. Bu sınavı çözdük ya kendimiz. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam 60'ın üstünde not alan herkes sınavda başarılı sayılıyor. 60'ı geçtim mi? Ondan sonra 1-2 hafta içerisinde döneme göre yanlış hatırlamıyorsam sizi pratik sınavına alıyorlar. Tabii sen bu sırada ehliyet kursuna gidiyorsun ve motosiklet kullanmayı, dengede durmayı öğreniyorsun. Bunları hallettin mi? Sınav günün geldi. Bu arada sınav zor bir sınav değil. Ama soğukkanlı olmanız lazım. Eğitime gittiğinizde yapmanız gereken şeyleri defalarca tekrarlamanız lazım. Çok güzel bir motosiklet kullanıcısı olabilirsin. Daha ehliyetin olmadan, daha sınava girmeden. Fakat yapman gereken hareketleri yanlış yaparsan sınavda başarısız sayılırsın. Ve gözünün yaşına bakmazlar. Çok özgüvenli hareket etmeyin bu tarz sınavlarda. Çünkü eğitimcilerin gıcığına gidebilirsiniz her an. Bu da onların sizi bırakmasıyla sonuçlanabilir. Nere bura? Kaç numara? Nerede yazıyor? Allah Allah. Ha, yan taraf. Unutmayacağız. Özgüven dedik. 34. Ne tarafa doğru yükseliyor ki? Ha. Tamam, son bina sanırsam. Şöyle dönelim. 36. <clears throat> Ne dedik? <clears throat> Fazla özgüvenli olmayın, bırakırlar dedik. Evet, bırak yani anladık değil mi? Fazla özgüven eşittir kalmak. Dedik mi bunu? Okey. Başka arkadaşlar ne yapmanızı öneririm? Arkadaşlar böyle çok korkak da durmayın. Yani ince bir çizgi var arkadaşlar. Ne şımarık olacaksınız. Ben biliyorum zaten modunda olacaksınız. Ne de ya kalırsam ya olur mu? Böyle mi? Şöyle mi? Girmeyin abi. Sakin olun, tamam mı? Relax, okey? Geçersiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu kafada olun. Kendinize güvenin. Tamam. Bunu da sağladık. Sınavımıza girdik. Sınavda neler oluyor? Dostum bir slalom yapıyorsun. 8 çiziyorsun. 8 çizerken ayağının yere değmemesi lazım. Tüm mevzu bu. Ayağın yere değmeden onu da yaptın mı? Bir tane ani fren noktam var. Ani fren yapıyorsun, oraya gidip kaydırıyorsun motoru. Ondan sonra ne yapıyorsun? Aklıma gelmiyor ya.
Gittin, yaptın. Ha, trafiğe çıkıyorsun. Sana bir tane interkomlu kask veriyorlar. İnterkomun var, telsizin var. Şeyle iletişim halindesin. Eğitimciyle ve sınav görevlisiyle. Onlar eşliğinde trafikte sürüş yapıyorsun dostum. O da o kadar basit bir şey yani, anladın mı? Sadece trafikte gidiyorsun, geziyorsun. O kadar. Başka bir şey yok. Ondan sonra geçtin. Sana birkaç gün içinde geçici bir belge veriyorlar. Bu belgeyle motosikletini kullanabiliyorsun. Birkaç hafta sonra da senin evine ehliyetin geliyor. Ehliyetini teslim alıyorsun ve bravo, artık A2 sınıfı ehliyetin var. Süreç bu şekilde. Bir de A sınıfı ehliyetimiz var dostlarım. Bu A sınıfını almak için de ya 2 yıl A2 tecrüben olacak. A2 ile 2 yılını geçireceksin. Ya da 24 yaşının üstünde olacaksın. Eğer 24 yaşının üstündeysen kesinlikle A ehliyeti almanı tavsiye ederim. Hiç yani uğraşmana gerek yok A2 ile falan. Çünkü yükseltirken ekstradan para veriyorsun. Şimdi bende A2 var mesela. 2 yılı yaklaştı, belki olmuştur bilmiyorum. Bunu A sınıfına çevirmek için para ödeyeceğim. Ve az bir para da değil. Büyük ihtimal 500-600 lira civarında ben para ödeyeceğim. Hiçbir şey için ödeyeceğim, anladın mı? Okey, A sınıfı ehliyet de hallettik. Bunların fiyatları. Şuradan geçer miyiz? Geçemedik. <laughs> Zahmet etmeseydin kral, eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ben gerildim ya. Heh, en öndeyiz artık. Tamam. Dur terledim, şunu açayım. Heh. Onu da hallettik. Artık ehliyetliyiz. Fiyat konusuna gelince arkadaşlar tavsiyem bulunduğunuz bölgedeki, yani Google'a yazacaksın işte ehliyet kursları yaz en basitinden veya bulunduğun bölgeye yaz işte Ankara ehliyet kursları veya Ankara Keçiören ehliyet kursları tarzında bir arama yaparsan internetten önüne bir ton sonuç çıkacak. Bunların hepsini tek tek arayacaksın. Eğer ki bir tanıdığın yoksa, ki tanıdığın varsa bile tavsiyem olabildiğince fazla yerden fiyat alın. Çünkü bu tarz mevzularda en çok tanıdık tanıdığa geçiriyor. Tecrübeyle sabit. Sen güveniyorsun, diyorsun ki ha, tamam bu tanıdık, iyi fiyat verir buna. Yok abi, çok güzel geçiriyorlar sana hiç acımadan. Bu bir bilginiz de olsun, haberiniz olsun böyle bir şeyden. Hepsini tek tek arayın. Kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Şimdi Biz buradan benzin alacağız ama bizim taşıt tanımamızda para var mı bilmiyorum. Şu dayı da gergin bir dayı zaten. Onu orada bekletirsem benim kellemi alır. Taşıt tanımaya birazcık para atayım. Taşıt tanıma var. Höh. 85 lira mı? İlk defa görüyorum böyle bir şey. Sizin ne kadar lan şu an? Ben bunu 70 üstü görmemiştim ya. Gerçekten işler acısı halimiz. Şimdi bak. Bir dişimiz var. İyi izle. Sihire bak. Full oldu. Ehliyet konusu bence açıklığa ulaştı. Yani tamam. Bu konuyu kapatalım o zaman. Oo. Başka bir konu üzerinden konuşalım. Nasıl bir konu üzerinden konuşalım? Çöpleri çöp kutusuna atmak benim düşündüğümden daha mı zor bir şey yani? İdrak edemiyorum ya. Ya bunu nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Ben çıldırıyorum böyle insanlar gözümün önünde çöp hop böyle hop hop yere atınca ben kuduruyorum ya. Neyse geç, başka konu. Şu adam buraya itiniz yazmış. Ama kapı çekilmeli yani. Anladın mı? İtilmemeli. Böyle olmaz. Çekiniz. Kapı çekilerek açılmaz ki. Bunun hakkında bir araştırma varmış. İşte bir kapı nasıl hissediyorsan öyle olmalıymış yani. Bir yasaymış. Yani insan beyniyle alakalı. Nasıl hissediyorsan doğru hissediyorsun. O yazı yanıltıyor yani bazen bize. O onların hatası dostlar. Üzülmeyin. Öyle paylaşayım dedim.